Arkadaşlar biz almak zorunda olmaması lazım.
Konuş seve seve ya. Böyle Duran adam gibi oldu.
Duran adam oldu.
Lan Taksim meydanı.
Bir
Basın toplantısıyla ilgili. Amacımız şuydu. Fısıldamıyor, haykırıyoruz. Elazığ'a stadyum istiyoruz adlı bir kampanya başlatacaktık. Ee, bizi bu sürece getiren de şu e, Sayın Bakanımızın, Spor Bakanımızın Suat Kılıç'ın açıklaması oldu. Fısıldamakla olmaz, kamuoyu oluşturmanız lazım. Ne istediğinizi biliyor olmanız lazım açıklaması. E, tabii üzerine alınması gereken en son insan da biziz aslında. Ama fısıldamıyoruz, e, haykırıyoruz diyerek de kamuoyunun sesi olmak istedik. Onun için toplanacaktık ve on günlük bir e, imza kampanyası düzenleyecektik öğretmen evinin önünde. E, bununla ilgili de gerekli yazışmalarımızı yaptık. E, ancak statüko engeline takıldık. Bu izin çıkmadı. E, imza e, kampanyası izni çıkmadı. Tabii bunu ileriye götürüp e, işte daha informel yollarla işte biz e, bu standı kuruyoruz, hadi gelin kaldırın noktasına taşıyabilirdik. Ya da hukuki anlamda kimsenin böyle bir hakkı da yok. E, biz bir imza kampanyası açıyorsak bunu e, işte siz öğretmen evinin önünde değil şurada açabilirsiniz diye bize bir yer gösterilmek zorunda hukuki olarak. Ama biz hani bunları tırmalandırmayalım. Yarın bugün yine milletvekilinin birisi çıkıp bunlar siyaset yapıyor, e, işte Elazığ'ın müktebası, müktesebatını bozuyorlar falan demesinler diye. Hani bu polemiklere girmeyelim diye çok da bu işe girmedik. Ama süreçle ilgili söyleyeceklerimiz var. O da şudur. Başbakanımızın gelip, yani bu süreç daha eskiden başlayıp işte burada Elazığ'da bir stadyum yapılmasıyla ilgili birçok söylemler oldu. Ama en ciddi söylem Başbakanımızın havalimanı açılışında Elazığ stadyum konusunda planlamaya alındı. İhale aşamasında söylemi bizim için önem arz ediyordu. Hepimiz açısından, hepimiz için. Özellikle burada spor medyası var. E, ve bu açıklamanın ardından, arkasından e, işte neredeyse bir yıldan fazla bir zaman geçmesine rağmen fısıldamakla olmaz diye bir bakanın e, bu şekildeki e, bu Sayın Bakanımız daha önce de stadyumla ilgili bir yer göstermişti hatırlarsanız.
Arabasından dahi inmeye tenezzül etmemişti. Bizim için bu kadar önemli olan bir meselede. İşte bu harfiyatla işte daha çok yüksek, yetmiş metre yüksekliğinde bilmem ne, sanki bir teknik elemanmış gibi bu tür açıklamaları biz aslında ziyadesiyle yaralamıştı daha önce. E biliyorsunuz bunu da çok da yazılmış, çizilmişti bu, bu konu. E ancak Başbakanımızın size stadyum yapacağız e, söz, sözünden sonra biz tabii bu söze güvenmek durumundayız. Ama hala fısıldamakla olmazdan kastı ne bilmiyorum. Tabii biz e, bu, bunu üstümüze almıyoruz. Bunu alması gereken siyasilerdir. E, siyasilerden de bir haftadır ses çıkmadı herhalde, fısıltılar da kesildi. E, ama buna bir cevap verilmesi gerekirdi. E, biz halk olarak bu cevabı e, ama çok pozitif bir şekilde verecektik. Amacımız şuydu. E, biz bugün bir basın toplantısıyla e, fısıldamıyor, haykırıyoruz, Elazığ'a stadyum istiyoruz adlı kampanyamızın, imza kampanyamızın başlayacağını sadece haber verecektik. E, bunun haricinde buradan ben AK Parti İl Başkanı'na, milletvekillerine, Sayın Valimize, belediye başkanına seslenecektim. Lütfen ilk, ilk imzayı siz atın diyecektim. Bunda ne var? Herhangi bir il başkanı gelir, ilk imzayı aslan gibi çocuklar, aferin sevgili halkım diyebilir. E, ve bir imza atabilir. Biz de istiyoruz sizin kadar. Bu duyarlılığınız için de teşekkür ediyoruz. Elazığ olan bu ilginizden dolayı da gözlerimiz yaşardı diye iki tane siyasi bir cümle de kurulabilirdi. E, ve bu e, imza sürecine destek verilebilirdi. Aslında biz bunu, bunu yapacaktık. Diyecektik biz bu süreci başlatıyoruz ve çekiliyoruz. Çünkü gerçekten alandan da çekildik. Sadece izin işlemi için e, bir e, resmi bir yazışma gerekiyordu. O yazışmayı yaptık. E, onun haricinde taraftar derneklerinden ya da işte taraflardan, e, taraftarlardan aldığımız on kişilik bir ekip kendi içerisinde onu o imza kampanyasını yürüteceklerdi. Basın açıklamalarını kendileri yapacaklardı. Gerek gördükleri takdirde. Sonra da ilgili kurumlara e, bu taraftarlar götürecekti. Ancak buna izin verilmemesi, her konuda olduğu gibi burada işte bir, yani birilerinin elini kaldırması, birilerinin bu şehirle ilgili bir söz söylemesi durumunda işte vekilinden e, ilgili bütün kurumlarına kadar bunlar zaten siyaset yapıyor. E, Allah için bir kere de siz siyaset yapın. Düzgün e, şehir için elzem olan şeyleri siz alın getirin. Yani siyaset kurumuysanız, yani bu siyasi demek ki bir boşluk var ki insanlar siyaset yapıyor yani. Bu boşluğu vermeyin. Bu stadyum herkeste olduğu gibi bizde de olmalı mı? Yani bir sıralama yine yapmak zorunda mıyız? Yani bu kentsel dönüşümde yaptık, dedik ki kentsel dönüşümde bir numaralı il Elazığ'ken daha bir müdürlük kurulamamış, bir şehir plancısı alınamamış, bir mimar mühendis alınamamış. E bunu konuşuyoruz, hata. Bunlar siyaset yapıyor. iki bin kırk Elazığ planı, bakın bu böyle olmaz, bizi bitirmişler. Elazığ bitirme planı bu diye konuşuyoruz. Çıkıyorlar işte şehrin müktesebatını bozuyor bunlar. E tamam, hadi ona da sustuk. E, çimento fabrikasını kaldıralım olmaz. Devlet demiryollarını kaldıralım olmaz. Büyük şehir olalım olmaz. Büyük şehir, bak bunlar büyük şehir olmayı istiyorlar. Çünkü bunlar siyaset yapıyorlar. Ya olmaz, tamam anladık, iyi tamam da. E hadi siz de biraz siyaset yapın. Ya biraz da siz bir şey getirin. Ya deyin ki şunu da Ankara'da birilerine veriyorlardı. Biz size doğru aldık getirdik. Ey sevgili halkımız. Siz bizi vekil olarak seçtiniz ya, siz bizi ilgili olarak seçtiniz ya. Ben sizi en iyi şekilde korudum. Birisi elini kaldırdı mı beş yüz kişi boynuna biniyor, bak siyaset yapıyoruz.
Elazığ çocuğundan işte bürokrat olmasın. Tamam olmasın. Hadi getirdiğin bürokratları çalıştır o zaman. Ya çalıştırın hadi o zaman yani. Söylenecek çok çok söz var hepimiz adına, herkesin adına ama bu fısıltı mısıltı değil. Artık daha çığlık atıyoruz. Ama bu çığlığımızın hala üstüne basılıyor. Yani işte siyaset yapıyorsunuz. Yapıyoruz siyaset. Bu şehir olarak hepimiz siyaset yapıyoruz. Şehrin mevcut durumundan bir şehir düşünün. Bu şehir hiç kimseye yaramaz mı? Yani bu kadar mıdır? Bu mudur yani? Bir şehir var hiç kimseye yaramamış. Partilisine, partisine, Alevisine, Sunnisine, esnafına, sanatkarına, gazetecisine, televizyoncusuna hiç yaramayan bir şehir olabilir mi? Eğer doğru bir şeyse bu şehrin e, çok iyi bir durumda olması lazım. Eğer yaptıklarınız doğruyduysa. E demek ki bir anormallik var ki insanlar elini kaldırıyor, işte eylem yapıyor, bilmem söylem yapıyor yani. Yine çıkacaklar televizyonların karşısına diyecekler bunlar siyaset yapıyor, yapıyoruz evet yani. Çünkü boşluk var yani. Bu boşluğu Allah için siz de siyaset yapın, doldurun. Yani kanun boşluk affeder mi yani? Affetmiyor işte. Yani bir yerde boşluk buldu mu bir şey bir şeyler oluyor yani. Ama şehrin müktesebatına ihanet eden yok. O tür söylemlerle insanların kafalarını bulandırmaya gerek yok. Biz şehir olarak stadyum bizim hakkımız mı? Var mı burada hak etmiyoruz diyen? Var mı şu Elazığ'da bir tane adam hak etmiyoruz diyen? Yani fısıltıyla olmaz. Neymiş bu fısıltı ya? Yani buradaki vekiller fısıltı gidip kulağına mı söylüyorlar? Ne yapıyorlar anlamadım ki. Yani bizim ha bir de dönelim öz eleştiri yapalım. Yerimiz belli mi? Yok. Projemiz var mı? Yok. Hazır mıyız? Yok. Kamuoyunda tartışıldı mı? Yok. Nerede yapılacak bilmiyoruz. Proje ortaya konulmuş mu bilmiyoruz. Kaç bin kişilik olacak bilmiyoruz. Avrupa standartlarında mı olacak? Yani otuz bin e, seyirci kapasitesi mi olacak? Çünkü biz iki bin yirmi olimpiyatlarına aday ülkeyiz. Çok büyük ihtimalle olimpiyatları alacağız. Bunun yanında Avrupa Futbol Şampiyonası'nı alacağız. Eş zamanlı yürütülüyor bu işler. E yarın e, iki bin yirmide biz burada bir maç seyretmek istiyoruz. Yani bu bizim hakkımız değil mi? E getirip burada on beş bin kişilik, yirmi bin kişilik stat yapıp da Avrupa e, nezdinde maç oynanamayacak bir stadyuma da ihtiyacımız yok. E buna rağmen işte biz büyüteceğiz, edeceğiz, üstünü kapatacağız, işte dışını giydireceğiz bilme hadi. Ya hadi işte otuz sene önce yapılmış olan e, hala stadyum. E bağırmayın yapacağız. Kaç senede yapacaksınız bilmiyorum ama bizim burada şu şehirde yapılan bütün işler bağıra bağıra oluyor. Yani bağıra bağıra oluyor. Bu her iki taraf için de, halk için de, milletvekili için de, vali için de, belediye başkanı için de ya yazık bize yani. Şimdi biz niye bağırıyoruz ki? Hastane istiyoruz. Ya daha yapıyoruz. Tamam yapıyorsunuz arkadaş. Bağırıyoruz ha yani. Yani bu kadar bağırtmayın bizi. Stadyum yapıyorsunuz. Tamam anladık yapacaksınız. Söz verildi. İşte geldiler açıklama yaptılar. Yapacaksınız. Ya ama yani bir kere de bizden başlayın ya bir şeye yani. Biz vazgeçtik artık, daha şehir kalmadı stadyum yapılacak yani. En son şehir tabii ya evet yapılacak yani. Ama bütün işlerimiz böyle yürüyor. Tırmalıya tırmalıya, yaza yaza. Yani köşe yazarları yazıyor, televizyonlar yazıyor, insanlar konuşuyor. Sosyal medyada işte isyanlar ediliyor, paylaşımlar yapılıyor. Evet yapılıyor. Ama yapılan işlerde de biz artık yani kına geliyor. Şimdi bu işte de kına geldi.
Yani iki senedir ya birisi oturup da kardeşim bu bizim projemiz, bakın sadece stadyum istemiyoruz. Bunun sağının solunda rekreasyon alanları istiyoruz. Açık spor alanları istiyoruz. Tenis kortları istiyoruz. Spor lisesi için bir tane bina istiyoruz. Amatör spor kulüpleri için bir tane bina, bina istiyoruz. Amatör e, spor kulüplerimizin her birine birer tane oda tahsis etmek istiyoruz. Gerekirse Fırat Üniversitesi'ndeki Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu'nu da bu e, kampüsün içerisine taşımak istiyoruz ki otuz sene sonra desinler ki ya, yani o günün yöneticilerine aferin yöneticiler. Yani bakın nasıl da geleceği görmüşler. Stadyum, şunu yapacağız, bunu yapacağız. E ne yapacağız bir getirin tartışalım yani. Onu tartışamamışız ki daha ya. Ancak bize eylem yapmak düşüyor yani. E ondan sonra fısıldıyorsunuz. Neymiş fısıldama? Kamuoyu oluşturmak nasıl oluyormuş ya? Biz kamuoyu hazır. Bunu imzayla gösterecektik ama müsaade edilmedi. Kamuoyu gelecekti, evet istiyorum yani diyecekti. E, kamuoyu hazır zaten yani. Bu kamuoyu oluşturmak nedir yani? kırk kere söylendi, kırk kere yazıldı. Buradan Gençlik Spor Müdürü kırk kere dilekçeyle gitti. Dosyalar gitti. Burada vekiller söz verdi. Burada başbakan söz verdi. Burada günlerce kamuoyu oluşturuldu. Yazıldı, çizildi. Bakanımız buraya geldiğinde burası olmaz denildi. Buna itirazlar edildi. Televizyon programlarında tartışıldı. Nasıl bir kamuoyu yani? Malatya kamuoyu mu oluşturuldu? Ligde takımı yok. İşte bilmem hangi şehir, yani bunu karşılaştırmayalım ama ligde takımı olmayan yirmi dokuz tane şehre stat yapıldı. İnsaf, merhamet. Merhamet yani. Onun için hani en azından e, bu iki bin kırk planda da biz bu şekilde itiraz etmiştik. E, bugün iki bin kırk planı için Elazığ'da çok ciddi çalışmalar yapılıyor. Çevre Bakanlığı nezdinde çok ciddi komisyonlar oluşturuldu ve bizim bütün haklılıklarımız ortaya çıktı. Şimdi onlar düzeldiği gibi umarız ki bu konuda da bir şey yapılacaksa yapılsın hadi. Ama şimdi yani. Şimdi yani. Yani bakan bu konuda bir açıklama yapmalı. Buradaki vekiller, buradaki e, sevgili il başkanımız daha yeni atanmış gitsin desin ki ya, yani sen bu, böyle bu tür açıklamalarla e, şehrin müktesebatına zarar veriyorsun desin o vekil. Bana söyleyeceğine gitsin ona söylesin. Desin ki sizin bu açıklamalarınız şehrin müktesebatına zarar veriyor. Niye bu açıklamayı yaptınız? Bu düzeltici bir açıklama yapsınlar. Bekliyoruz. Biz Sayın Bakan'dan e, bu konuyu açıklayan bir e, konuşma bekliyoruz. Neymiş bu fısıldamak? Neymiş bu kamuoyu oluşturmak? Nasıl oluyormuş? Ha, imza toplayın gelin diyorsa biz e, illegal yollarla imza toplayalım. Ama bu böyle izin vermemekle, işte orada bir statüko oluşturmakla halkın sesini kesemezsiniz ki yani. Kesilmeyecek bu halkın sesi. Bu talepler kesilmeyecek. Biz çünkü sosyal medyadan takip ediyoruz. Çünkü biz e, görsel medyadan takip ediyoruz. Başka şehirlere hizmetler yapılıyor. Biz de o hizmetleri istiyoruz o kadar. Herkes kadar. Daha fazlasını istemiyoruz. Herkes kadar hizmet istiyoruz. Teşekkür ederim.
Ee, hocam soru sorabilir miyim acaba? Şu az önce milletvekillerinden bahsettiniz ya, mesela Elazığ halkı olarak yani hani e, örnek vereceğim mesela e, en yanı başımızdaki Malatya bile Hani halk tabiriyle on beş yirmi yıl Elazığ'a fark atmış tarzında söylemler dolanıyor. İşte vesaire vesaire. Ee, bu konuda neler söyleyeceksiniz? Harbiden bizim ilimizin başındaki bürokratlarımız, milletvekili diye seçtiğimiz, meclise gönderdiğimiz kişiler, e, bürokratlar Elazığ hakkında pasif mi, memlekete hizmet ediyor mu? Siz bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle bunlar Elazığ çocukları. Her birini tek e, birer birer bütün kamuoyu da biz de yakından tanıyoruz. Yani bunların bir şehre ihanet etmek gibi, şehrin karşısında durmak gibi aslında ne bir fikirleri var ne de öyle bir durumdalar. E, ancak yeterli e, çabayı sarf ediyorlar mı? Belki konuşulması gereken sadece bu. Şu yaptığımız, o gün yüz elli iki bin tane mektup toplamıştık büyükşehir olalım diye o gün topladığımız, her ne kadar bazı gazeteciler de bu konuya itiraz etse de e, bunu sayın vekillerimizin alın, alıp gidip başbakanın kapısını çalması için bir done. Kapısını çalacak efendim diyecek. Yani bu şehir ciddi bir biçimde büyük şehir olmak için talepleri var. Yani bu konuda bir şey söyleyecek misiniz? Biz gidip ne söyleyelim? Diyeceklerine karşımıza çıkıyorlar. Bunlar siyaset yapıyor. Bunlar şunu yapmak istiyor. Şunlar zaten e, arpası kesildiği için yazıyor. Bu yazamaz çünkü belediyede bunun yeğeni çalışıyor. Öbürü, ya bu kadar kategorize etmeyin insanları yani. Ortada bir bir, bir dağıtılan bir e, ulefe yok ki yani. Şimdi biz sadece hakkımızı istiyoruz yani. Büyükşehir bizim hakkımızdı. Biz istedik, alamadık. Ama biz bunu sadece bu yani bu duvara çarpıldık. Biz Ankara duvarından dönmek istiyoruz. Ya bir konuda da Ankara duvarından dönelim. Niye her seferinde karşımıza buradaki yapı çıkıyor? Yani bizim benim milletvekillerimizle ilgili eleştireceğim tek şey, ya kardeşim gelin biraz bu tarafa ya. Ya gelin halkın tarafına, halk ne istiyor? Siz de götürün yukarıya bunu iletin. Siz vekilsiniz, biz sizi avukat olarak tutmuşuz, demişiz ki hakkımızı savunun. Bu kadar yani. Sen hakkımı savun. Başka bir şeye karışma. Olmadı mı? E ne yapalım? Olmuyor yani. Her şey her şey olmak durumunda mı? Hayır. Ama sadece hakkımı savun yani. Konuşabileceğim sadece o. Hak, hak savunma konusunda sıkıntılar var.
Başkanım özür dilerim, ben e, müsaadenizle bir soru soracağım da. Şimdi uzun süredir Elazığ Stadyumu e, Elazığ'ın gündeminde. Halkından, her türlü kesimden büyük bir istek var. Şimdi siz e, bakanın açıklamasından sonra e, bir açıklama yaptınız burada. E, herkesin vermemesinin sebebi nedir? Elazığ yani bunu izin vermiyor. Elazığ'da stat yapılmasını istemiyor anlamına geliyor. Kim bu kararlar?
Ya işte bir resmi dilekçe verdik tabii strateji merkezi olarak. Ben bunu ifade etmiştim. Yani aslında biz o sadece e, işin prosedür kısmını halledip e, bugünkü toplantıda da bunun işte şu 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 adamlara e, devredildi, kenara çıkıldı, e, Elazığ halkından destek istiyoruz e, deyip kenara çıkacaktık. E, ancak bu e, resmi dilekçelere e, henüz e, belediyeden e, yazılı cevap gelmemesine rağmen şifai olarak biz istemiyoruz, e, izin vermeyeceğiz cevabı gelince şimdi bizim bunu tırmalamamız çok doğru olmayacaktı. Biz aslında
Başkanım, belediyenin biz bunu istemiyoruz e, sözü Bunun anlamı neye istinaden? Yani belediye Elazığ Belediyesi Elazığ'a stadyum yapılmasının karşısında mı?
Ya bunu onlara sorarsınız. Yani şimdi ben tabii
Bu bunu söylüyor.
yok, karşısında değildir. Yani bizim buradaki hakikaten kurumlarla ilgili, kişilerle ilgili yani böyle bir e,
Ama bu şeyden bu şey anlaşılıyor.
Tamam da başkanım yani ki bu, bu bir istememesinin, yani bu karşı çıkan bu imza kampanyası illegal bir durum değil.
e, bilmiyoruz işte. Siyaset. Siyaset yapıyoruz.
Tamamen e, demokratik bir hak yani.
Yok. Yok.
Yani sizin, sizin bu imza kampanyasını engelleyen kurum, kişi kim?
Yok.
Bunu, bunu Elazığ kamuoyunun öğrenmesi lazım. Hakkıdır yani.
Yani biz valiliğe, emniyet müdürlüğüne ve e, Elazığ Belediyesi'ne dilekçe yazdık. E, herkes topu belediyeye attı. Resmi cevaplar da belediyeye attı. Belediye de bunu olmaz dedi. Ama bunun gerekçeleri, hani bu olmazın tabii hukuki bir boyutu yok. Yani olmaz demek, olmaz diye bir şey yok. Biz orada değil, bir gider başka yerde yaparız. Yani bize yer göstermek zorundalar.
Ama başkanım müsaade olarak e, bu olmaza olmaz olmaz cevabına karşı bir cevap istemediniz mi?
Ama biz tırmalamak istemiyoruz yani.
Niye olmaz yani? Elazığ Belediyesi
Olmaz diyor şimdi, yani kavga mı edeceğiz yani?
ya kavgadan ziyade de bu kamuoyu bu olmamasını sen merak edecek yani olmaz
Olmamasının sebebi
Yani bunu siyaset yapıyoruz, siyaset.
yapı yaşayan bizden Elazığ kamuoyu.
Geldiğimiz nokta doğru bir nokta mı? Sadece buna bakacağız. Doğru noktaysa evet, yaptığımız ihanettir. Eğer bu şehirde
Başka bu statla ilgili açıklama bir tek S T K tarafından yapıldı. Başka.
S T K platformu da bu konuda açıklama yaptı. Ancak bu e, tabii bizim bir basın bildirisi yazabiliriz. Çöpler niye toplanmadı? Hazar başka yerini bulamadınız. Hazar Stratejik Araştırmalar Merkezi. E, bu ne biçim kaldırımlar olmuş? Hazar dört yılda biz bir stadyum ele geçirmişsek yani bunu öpüp başımıza koyacağız yani.
Elazığ Spor Kulübü niye sessizliğini koruyor başkan?
Bilmiyorum.
Hocam şimdi e, Sayın Başbakan verdiği her sözü tutuyor. yirmi Ekim iki bin on ikide de bunun sözünü verdi. Buna rağmen, bu söze rağmen neden e, bu, bu stadı e, Elazığ'a yapmak istemiyor bakan ve milletvekilleri bu konuda niye ısrarcı olmuyor?
Evet, havalimanı açılışında. Bizim işte bizim hakkımızı savunun sayın vekillerimiz dediğimiz tam burayı söylüyor. Şimdi başbakanımız gelmiş bu işte tek tek yetkili demiş ki ben planlamada ve ihale aşamasında gider bakarsınız şeylere yani çünkü biz onun dosyalarına dikkatli bir şekilde baktık.
Söz verdi.
Bunu bunu soracaklar bakana. Dört tane, beş, beş tane e, milletvekili kalkacak, gidecek Sayın Bakanımız. Sayın Başbakanımızın böyle bir açıklaması varken bu ne yersiz bir açıklama diye bunun hesabını soracaklar bizim adımıza. E bir haftadır hesap sorulmamış. Yapacak da bir şey yok. Yani e, tabii bununla ilgili birçok şey söylenebilir. Yani e, işte bakan ağzından kaçırmıştır. Öyle demek istememiştir. Aslında oradaki kamuoyundan kastı şudur bilmem ne. E, bunu söylerler. Ama sonuçta biz stadyum elde edecek miyiz? E, onda şüphemiz var. Hani edelim. Bir siyaset yapmış olalım, öbürü ihanet etmiş olsun. Ama stadyum gelsin bu şehire. Ama biz her seferinde e, her gelecek hizmet için bu kadar tırmalayamayız ki ya. İnsaf merhamet yani. Deyin ki kardeşim şöyle bir proje var. Şu tarihte başlayacak, bu tarihte bitecek. Türkiye'deki bütün projelerin başlangıç bitiş tarihleri belli. Karşısında da cezai müeyyideleri var. Doğalgaz geliyor diyor ki iki bin on bir yılında bitecek. Yani daha yarısını bitirmemiş. Hiç kimse ne cezai müeyyide var, ne bir Enerji Bakanlığı'ndan bir açıklama var, ne birileri buradan kalkıp Enerji Bakanlığı'na demiyor ki ya şu doğalgaz ne olacak kardeşim yani.
Ya bizim problemimiz var yani her tarafta, bütün mahallelerde devlet millet el ele projesinde geziyoruz. Herkes diyor doğalgaz. Ya bu, bununla ilgili kimse konuşmayacak mı yani? Kim konuşursa ihanet etmiş oluyor. Muhtar konuşsa muhtar ihanet ediyor. Gazeteci yazsa diyor arpası kesilmiş, onun için yazıyor. Bak nasıl vuruyor diyor, arpası kesilmiş. Ya böyle bir böyle bir şehir var mı ya?
Hocam milletvekilleri bu olayı artık bir gurur meselesi yapıyor olabilirler mi sizce?
Yok böyle şehir yani.
Yani kendilerinden önce başkaları harekete geçtiği için e, bu yüzden bunun önünü engellemeye, önünü kesmeye çalışıyor olabilirler mi sizce hocam?
Şimdi bakanın açıklaması bir hafta önce. Yani bir haftadır e, bu bakan da Ankara'da, sizin o gurur yapıyorlar dediğin insanlar da Ankara'da e, ve bakanlık e, meclise e, bir buçuk kilometre uzakta. Binecekler bir taksiye, gidecekler, bakanın kapısını çalacaklar, telefonla bağlanacaklar senin programına, diyecekler böyle bir şey kamuoyuna yansımış. Ancak yanlış anlaşılmış. Bakan aslında şöyle söylemek istemiş.